Ekonomik gidişten memnun musunuz diye soruyoruz.
Değiliz. Kim memnun ki? Biz memnun olalım. Memnunluk diye bir şey yok. Elektriğe %51 zam gelmiş. Haberiniz var mı?
Evet, bugün sabahtan itibaren elektriğe, doğalgaza ve akaryakıta zam geldi.
Aynen.
Ne düşünüyorsunuz?
İyi düşünmüyorum yani. Neyi düşüneyim?
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok memnunuz.
Sizce?
Soruyorum. Bugün sabahtan itibaren yeni zamlar vardı. Elektriğe %50, doğalgaza %25. Ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey düşünemiyoruz. Artık bizim beynimiz durdu. Aklımızla dalga geçiyorlar bizim.
Ha, Türkiye'nin sonu dünya. Başka bir şey demiyorum.
Hatta eşim intihar etmeyi falan düşünüyor yani o derece.
Allah korusun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Millet asgari ücretle geçinemiyor ki. Ne münasebet.
Bugün sabahtan itibaren yeni zamlar vardı. Elektriğe, doğalgaza, akaryakıt.
Gözümüz aydın. Biraz daha yapsınlar. Biraz daha millet yarı yolda kalsın. Biraz daha millet isyanlarda kalsın. Kızım petrolde çalışıyor. Bütün gün dün müydü? Tam 40 milyar satış yapmış. 40 milyar ona verdiler mi? Asgari ücret o kadar. Başka yok.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ekonomik gidişten memnun musunuz diye soruyoruz.
Merhabalar. Valla şu anda ekonominin gidişatından hiç memnun değiliz. Bu son zamanlarda zaten doların gidişatını hepimiz görüyoruz. Dolar kalktı diyorlar. Malzeme fiyatlarını %300, %400 zam yaparak milleti çıkmaza sürüklemek üzereler şu anda zaten. Dolar indiriyorlar. Malzeme fiyatları tekrar bir katı, bir buçuk katı, iki katı tavan yapıyor. Yani şu anda bilmiyorum, aldığımız şeylerin hepsi dolar bazlı olarak konuşuyorlar ama bakıyorum da hiç alakası yok.
Dolar düştü, fiyatlar da düştü mü?
Tam tersi şu anda doların düşmesi, fiyatların daha da tırmanması. Sözde son zamanlarda hani zabıta ekipleri işte iş yerlerine denetime falan gidiyorlar ya fiyatlarla ilgili. Hiç alakası yok. Sözde dolar kuruna bakarak %15, %20, %30 gibi indirim yaşanacağına şu anda tam tersi %40, %50 gibi tam tersi fiyatlar daha da zamlanmış durumda şu an. Ben bir esnafım. Yaklaşık 28 senedir Antalya'dayım. 10 senedir işletmecilik yapıyorum. İnanın ben bu sene kadar böyle bir sıkıntı görmedim. Yani malzeme biz yetişemiyoruz.
Bütün kafeler dolu, bütün AVM'ler dolu. Gerçekten öyle mi? Herkeste para var mı?
Ya şimdi millette para yok. Millet sadece kuru kalabalık şu anda. Yani ay sonundan ay sonunu bekliyorlar ister istemez. Kafe. Şöyle bakın istiyorsanız etrafa. Gelen bir tane çay içiyor. Çayın tanesi 4 lira. 2 saat zaman geçiriyor zaten bir masada. Yani para nerede? Daha öncelerden 2 ay 3 ay öncesi daha bu ürünlere kadar zam gelmeden önce millet oturuyordu, yemeğini rahat rahat yiyebiliyordu. Kahvesini içiyordu. Çay üstte bir tane, iki tane, üç tane çay içebiliyordu. Şu anda artık inanın 1 liranın hesabını yapıyorlar artık. Yani tedirgin. Sabahtan akşama kadar işletmeciyim ben. Görüyorsunuz. Belki 50 kişi, belki 60 kişi ya oturuyorlar. İnanın çay parası çıkmıyor. Milletin cebinde para var diyorlar. Yok. Şahsen biz bile tıkanma seviyesine geliyoruz istersen. Yani biz zamlara yetişemiyoruz aslında. Bilmiyorum. Bakıyorum da çalışan personellerim kira, yeme içme, yani verdiğim para inanın kirasını bile denkleştiremiyor yani. Günübirlik masraf olacak ister istemez. Bunun yemesi var, içmesi var, mutfak masrafı var. Doğru mudur? Verdiğimiz 2800 lira. Şimdi sözde asgari ücrete zam geldi.
Bu sözde yarın bu fiyatlara ister istemez yansıyacak.
%50 kadar.
Yani o zaman 2820 küsür liraydı asgari ücret. Şu anda 4250 lira. Yağın tenekesi olmuş 600 küsür lira. Şekerin kilosu olmuş. Nereden baksanız şu anda 7 lira, 8 lira. 2,5 liradan 3 liradan 8 liraya şeker. Yumurtanın kolisi olmuş 45 lira. Daha önceden 13 lira, 14 liraya yumurta alınırken şu anda 45 liraya yumurta al. Çeyrek altın olmuş 1 milyar 400 milyon, 1 milyar 300 milyon para. Şimdi milletin alım gücü. Aldığı para sizce yeter mi? Mümkün değil. Yani her şeye zam. Yani şu anda yani kiralık ev 2,5 milyardan aşağı kiralık ev yok. O da bulunmuyor yani. Ha bulabilirseniz. Hani bakıyoruz, Allah milletin yardımcısı olsun ya. Zor. Sabahtan akşama kadar gelip işte oğlum cebimde param yok. İşte bir simit verir misin? Oğlum cebimde param yok. Bir çay verir misin? Ne insanları görüyoruz ya. Kılık kıyafetine bakmamak lazım. Kılık kıyafetine bakıyorum. Hali vakti çok iyi gibi gözüküyor. Oysa ki cebinde çay parası yok. Biz elimizden geldiği kadarıyla ya birbirimize yardımcı olmak zorundayız. Sözde biz Müslümanız. Ama bizim inanın Müslümanlıkla hiçbir alakamız yok. Birbirimize sahip çıkmıyor. Tam tersi birbirimizi kazıklamaya çalışıyoruz. Biz birbirimizi sömürmeye çalışıyoruz. Bugün bende var. Bende varsa etrafımdakilere paylaştırsam o şekilde işin üstesinden gelebiliriz. Ama ben bunu saklayayım, ben ona vermeyeyim, buna vermeyeyim, işte fiyat artsın, stokçuluk yapayım, kara borsacılık yapayım dediğimiz zaman ya şu ülkelere bakıyoruz. Bilmiyorum yardımlaşma vesaire şey tamam var bizim ülkemize de ama şu anda bizim insanımız resmen kendi insanını sömürmeye çalışıyor. Yani devletin bu fırsatçılara bir dur demesi gerekiyor ister istemez. Son zamanlarda zaten gerçekten milletin hani alım gücü var gibi gözüküyor ama alakası yok. Ya evine bir ekmek götüremeyen insan var şu zamanlarda. Yani bir gelsinler, bir sorsunlar, desinler ki evin kirası, tüpün, şekerin vesaire şeyin sen bunun üstesinden gelebiliyor musun desinler bir. Gelebiliyorlar mı? Yok, mümkün değil. Ya biz bile daha öncelerden az çok destek sağlıyorduk. Elimizden geldiği kadarıyla yardım sağlayabiliyorduk. Şu anda dükkan kendini çevirmiyor. Yani iş yeri kendini çevirmiyor şu anda. Niye? Aldığımız malzemeler 4 katına çıkarsa ne olur? Kazandığımız 3 kuruş para vardı. O da ister istemez onlara gidecek. Nasıl biz bunun üstesinden geleceğiz? Nasıl biz birbirimize sahip çıkıyoruz biz bu sefer? Hiç alakası yok. Birbirimizi sadece kuyusunu kazmaya çalışıyoruz şu anda. Onun için Allah sonumuzu hayretsin. Devlet büyükleri mecliste konuşmasını çok iyi biliyorlar. Sözde vatandaşlarına sahip çıkıyorlar. Ki şu anda bu büyük firmalar A101, BİM vesaire vesaire vesaire. Yani orada kürsüde konuşmakla olmuyor bu. Gel bir milletin içine gir. Biz bunları sadece seçimlerde görebiliyoruz. Seçimden seçime. Onun harici göremiyoruz bu insanları biz. Kürsüde o ona atıyor, o ona atıyor, o ona atıyor. Yani kardeşim gel, bu senin vatandaşın. Gel bir derdini dinle. Bir şeye ihtiyacı var mı sor. Yani orada atıp tutmakla olmuyor bu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ağzınıza sağlık. İyi günler.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ekonomiden memnun musunuz?
Değiliz kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Hiç değil.
Maaşınız yetiyor mu?
Yetmiyor.
Dünden itibaren doğalgaza ve elektriğe zam geldi tekrardan ve akaryakıta.
Aldı. Vereceği zam zaten yetmez emekliye. Vereceği yetmez.
Pazartesi günü açıklanacak o da.
Hiç yetmez. Perişan millet, perişan.
Çok teşekkür ederim.
Yani emekliye zam da verse yine yetmez gayrı. Her gün zam, her gün zam. Doğuyor zam doğuyor, doğuyor zam doğuyor. Gün doğuyor zam doğuyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok memnunum ben. Allah razı olsun reisten. Gerçekten diyorum, çok memnunum diyorum.
Bugün sabahtan itibaren yeni zamlar vardı.
Allah daha çok versin, mecbur olacak. Niye biliyor musun? Memleket para kaynıyor. Memlekette para kaynıyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Memnun değiliz.
Maaşınız yetiyor mu?
Hayır.
İhtiyaçlarınız. Bugün sabahtan itibaren de yeni zamlar geldi. Elektriğe, doğalgaza ve akaryakıta.
Biliyorum. Biliyorum. Ya devamlı geliyor zaten ya.
Alıştık mı diyorsunuz? Çok teşekkürler.
Memnun değiliz.
Bir ev hanımı olarak dolar düşünce fiyatlar düştü mü? Pazar fiyatlarınız nasıl?
Valla dolar düşünce hiçbir şey düşmedi.
Aynı şekilde mi?
Evet, aynı. Aynı değil mi? Aynı şekilde devam ediyor. Dolar düşünce hiçbir şey düşmüyor.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Uçuyor uçuyor. <laughs> Ya ne memnuniyetim ya.
Memnun musunuz?
Ekonomi mi kalmış? Neyin ekonomisi? Saray ekonomisi, başka bir şey yok.
Dolar düştü, fiyatlar düştü mü?
Öyle bir şey yok.
Bugün sabahtan itibaren yeni zamlar var. Elektriğe, doğalgaza ve akaryakıta. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir şey düşünmüyorum. Halk istediği gibi yönetiliyor. Ona üzülüyorum. Başka bir şey yok yani.
Ne düşünüyorsunuz?
Fiyatlara harika. Ne düşünebilirim ki?
Az bile yapmış.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi günler.
Valla ben emekli olduğum için <laughs> bir şey diyemem. Yani enflasyon gösterildiği gibi değil yani, çok yüksek. Ben malzeme bir malzeme alıyorum. Aldığım malzemenin yani yiyecek olur, şey olur. Örneğin bir kare çikolatayı söylerim ya. Bundan bir ay önce 8 liraya aldığım kare beyaz çikolata şu anda 15 liraya aldım. Yani enflasyon %100.
Pazartesi günü enflasyon açıklanacak. Kaça açıklarlar?
Muhtemelen bizim gibi emeklilere zam verileceği için düşük açıklarlar.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Ya ekonomikten memnunuz tabii ki canım. Niye memnun olmayalım? Yani ülkemiz için yapılan çalışmalar var. Güzel çalışmalar var. Bu çalışmaların yanı sıra muhalefetin yanında, ana muhalefetin yanında diğer muhalefetlerin de yer almasını istiyorum. Özellikle iş adamlarının bu ekonominin gelişmesi için stokçuluk yapmak yerine ürünlerini daha kaliteli olan ürünlerini de uygun fiyatlardan vermesi gerekiyor. Bakın şu anda ben dolaşıyorum, geziyorum. Fiyatlar almış başını gitmiş. 50 liralık ürünler olmuş 180 TL. Yani denetim de şart yani. Bu denetim bir tek esnaf için değil, hükümet için de olması gerekiyor. Yani otokontrol sisteminin her yerde olması lazım. Eğer biz bunları el birliğiyle parti olarak ve insan olarak başarabilirsek ilerleyen zamanlarda daha güzel günlerin bizi bekleyeceğine inanıyorum. Yani şu anda AK Parti olarak da ben seçmiyorum. Bir başka partiden de olabilirdi Cumhurbaşkanımız. Hepsine saygı duymak lazım. Dün dündür, bugün bugündür demeye de gerek yok. Çalışmak ve öğretmek lazım.
Çok teşekkür ederim. İyi günler.
Buradan olmadığım için insanlar memnun değil, bunu biliyorum yani. Ama söylenecek pek bir şey de yok çünkü söylenecek çok şey var aslında. Ve nasıl anlatsam, yani gidişatın iyi olmadığı, insanların da hoşnut olmadığı aşikar bir şey yani, fazla bir şey söyleme. Bunun sorumlusu da tabii ki hükümet yani.
Çok teşekkür ederim.